Orada oturuyor. Oo, korkan korkan. 4, 5, 5, 6, 7, 9, 10, 7, 11.
11, 12.
Kapağını kapat. Ay.
<laughs> Onun değil, değil mi?
Onun de bunu.
Hı hı.
Bunu.
Bir tane ceviz al. Hadi bakalım.
Ay, bunun değil.
Miraç, bir tane ceviz satıyorum sana. Bana 2 lira veriyorsun. Hadi bakalım. İlk baş cevizini al.
Hı?
İlk baş cevizini al. Bir tane ceviz alıyorsun.
Hı.
Bir tane. Bir tane alıyorsun. Bana 2 lira veriyorsun. Bana 2 lira ver. Hadi. 1, 2. Evet, 2 liram oldu. Sana bir tane cevizi 2 liraya sattım. Şimdi bir tane daha ceviz vereceğim sana. Satacağım. Ağzındakini bitir. Bana parasını ver. Şimdi bana 5 lira vereceksin. Zam geldi.
Çalışıyorum ama.
Ha?
Sonra ben.
He, bana mı satacaksın ceviz?
Evet.
Tamam, ben bir tane ceviz alayım. İlk baş cevizi ver. Ürün almadan parasını niye vereyim? Tamam, cevizi aldım. Kaç para?
2.
3 lira. Ama benim 2 liram var, olur mu? Param yok.
Bu.
Ha, 1 lira mı? Tamam. Ha, bu da sana bahşiş olsun. <laughs>
He.
Hadi. Ben sana satıyorum şimdi. Ağzındaki bitti mi?
Gitti.
Ağzındaki bitti mi? Al bakalım. Bir tane ceviz aldın. Şimdi bana para veriyorsun. Ne kadar de?
Amca.
Ne kadar de?
Amca.
Hayır, parasız hiçbir şey alınmaz.
Amca.
Parasız hiçbir şey alınmaz.
Amca.
Polisi ararım. Sen benim paramı nasıl vermezsin?
Aya.
Polisi ararım.
Aya.
Arayayım mı? Tamam. Nerede benim telefonum? Dur, telefonumla arayayım.
Ah.
Dıt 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 dıt. Arıyorum polisi. Arayayım mı? Ne diyeceğim? Parasız ürün aldım Miraç diyeceğim. Dıt dıt dıt. Alo, polis mi? Polis Miraç mı? Polis Miraç Bey. Benim bakkalıma bir çocuk geldi. Bu çocuk çok yaramaz. Benden ceviz aldı, parasını vermiyor. Hemen gelir misiniz?
Tamam. Hemen geliyorlarmış. Çabuk benim paramı ver.
Ay.
5 lira. 5 tane para vereceksin. 2. Çabuk. 2. Daha vereceksin. 3 tane daha vereceksin. Say. Sayarak ver. Sayarak ver. Baştan sayarak ver hadi. 5 tane. <laughs> Polisi aramayayım diye mi bunlar? Polis gelmesin diye mi bunlar?
Evet.
Rüşvet kabul etmiyorum. Bana sadece paramı ver. 5 tane para vereceksin.
Ay.
1. Say.
Ay.
Hayır. Ama şımarmak yok lütfen. Sayar mısın? Hadi.
Ben çocuk sayıyorum.
Sen polise ne diyeceksin? Hadi ara. Paralarımın hepsini aldı de. Bakkalcı paralarımı aldı de.
Kaymadı.
İlk baş ara bir ara, dıt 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 de. Telefon çalsın.
Tıt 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 tıt.
Polis. Tamam ara şimdi.
Polis.
Söyle.
Geliyoruz.
Neden aradığını söyle ilk baş.
Neden aradı?
Sen aradın, sen söyle.
Sen aradın.
Polis mi aradı seni?
Hı hı. Polis beni neden aradı?
Bakkalcı paralarımı aldı de.
Bakaldı kaymadı.
Hemen gelin tutuklayın onu de.
Onu tutayım. Hemen dede çağırayım.
Cezasını kesin.
Dedeni geçin. Geliyor mu?
Geliyor mu? Ben kaçıyorum o zaman. Polisi niye aradın? Ben kaçıyorum. Benim suçum ne? Cevizimi sen aldın, paranı vermedin. Beni polise niye şikayet ettin? Bir de gülüyor. Sana bir daha ceviz satmayacağım. O cevizleri başka çocuklara satacağım. Alayım cevizlerimi de toplayayım gideyim en iyisi. Cevizlerimi başka çocuğa satacağım. Ben aldım cevizlerimi, gidiyorum. Hadi bay bay. Polis gelmeden hemen kaçmam lazım.
Evet.
Evet. Ben kaçıyorum.
Kaynar.
Paramı da ver. 5 lira vereceksin. Daha hala 5 lira vermedin.
Ay.
2.
Ay.
2.
Ay.
Sayar mısın Miraç? Tamam ben oynamıyorum seninle.
Ay.
Al. Paranı da al, cevizini de al. Ben seninle oynamıyorum. <laughs> Ya cevizi niye aldın? Sen çok yaramazsın.
Şimdi bunda döveceğim.
Polisi ararım. Polisi arıyorum hemen.
Aya.
Sen anneye öyle nasıl söylersin?
Aya.
Sen nasıl söylersin?
Aya çayısı.
Bir de polisi ara diyor ya, korkusuz.
Çayısı aya.
Korkun da mı yok senin? Sen korkusuz musun?
Bip bip bip.
Bana bir bak. Bir bak.
Bip bip bip. Bip bip. Aya.